Gastronomi şehri Hatay'ın tescilli lezzeti olan Antakya simidi katkı maddesi kullanılmadan bölgeye özgü baharatlarla yapımı ve şekliyle diğer simitlerden ayrılarak coğrafi tescil belgesi aldı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde büyük yıkıma uğrayan Hatay'da yaralar sarılmaya devam ediyor. Hatay Valisi Mustafa Masatlı'nın göreve gelmesiyle birlikte başlayan ihya sürecinde kentin kültürü de unutulmadı. Önemli çalışmaların adımları atıldı. Hatay Valiliği İl Planlama ve Koordinasyon Müdürü Mustafa Öğüt öncülüğünde gastronomi şehrinin lezzetlerinin tescillenmesi için çalışma başlatılmıştı. Bölgeye özgü olan ve lezzetlerin sayısı 6 Şubat öncesi 25 iken Hatay Valiliği'nin girişimleriyle bu sayı 45'e çıkarıldı. Hataylıların vazgeçilmez lezzetlerinden olan Antakya simidi yapılan başvuru sonrası için Türk Patent Enstitüsü ve Marka Kurumu'ndan coğrafi tescil işaret belgesi almıştı. Antakya simidi içerisinde hiçbir katkı maddesi olmadan yapımı ve şekliyle de diğer simitlerden ayrılarak insanların damaklarında tat bırakıyor.
Biz burada Antakya simidi üretiyoruz. Yani değişik çeşitlerimiz var. Her şeyi yapıyoruz aslında ama bizim ana maddemiz Antakya simidi. Biz burada 3. nesildir Antakya simidi yapmaktayız. Yani yaklaşık 40 yıldır burası var. Antakya'nın en eski fırınlarından bir tanesi burası. Biz orijinal Antakya simidi yapıyoruz. Geçmişten bu yana hiçbir zaman orijinalliği bozmadık ve hala devam ediyor. Aslında sırrı bize ait. Antakya simidini şu an herkes yapabilir. Evde bile yapabilirsiniz ama orijinalini herkes yapamaz. Tuz bile yok içinde. Katkı maddesi yok, şeker yok, yağ yok. En orijinal şekliyle zaten lezzetinden anlayacaksınızdır onu. Bizim için Antakya simidi zaten bir umuttur. Biliyorsunuz bunu. Depremde de böyleydi. Antakya simidi bizim umudumuz oldu. Bu da şu anda çok mutlu olduk bununla ilgili. Haberini aldık. Bu bizim için çok çok iyi oldu. Şehir dışında da bizim hemşirelerimiz bunlar, herkes çok mutlu oldu bu haberi duyduktan. Antakya simidi coğrafi tescil ürünü aldı ve artık tescillendi Antakya simidi. Dışarıdaki turistler, dışarıdan gelen herkes şu anda Antakya simidinin merkezine geliyor. Onu soruyorlar. Her gelen şehrimize Antakya simidi yemek istiyor. Herkes geliyor, simit mi bu diyorlar önce. Bir bakıyorlar, önce onlar başka şeyler yiyor. Bundan bir tane yedikten sonra bir daha dışarıdan gelen insan bile sadece Antakya simidi yemek istiyor. Antakya simidi de tescillendi. Külçemiz de tescillendi. Şu anda değişik değişik kömbemiz, her şeyimiz var. Antakya simidi sadece Antakya künefede kalmadı yani. Kendimizi daha çok geliştiriyoruz. Herkese de tanınıyoruz. Bu da bizim için gurur verici bir şey.